Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle orta kalınlıkta bir ipim var. Hafif kendinden kırçıllı. Şöyle. Bununla harika bir model başlayacağız. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, şöyle lastiğimi başladım ben. 2 sıra haroşa lastik yaptım. Model kurmadan önce ilmek sayısına gelince bu modelde ilmek sayısı 11 ve 11'in katları artı 5 olması gerekiyor. Her model 11 ilmekten oluşuyor. En sonuna da 5 ilmek ekliyoruz. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını bu şekilde ayarlayacağız. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Model 4 sıradan oluşuyor. Birinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 5 ilmeğim var burada. Şimdi sıradaki 6 ilmeğimi de şöyle 6 ilmeğimde de ajur yapacağım. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra 2 ilmeğimin ikisini bir aldım. Düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bir alarak sola doğru kestim. Bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 3 kez bunu tekrarlamış olduk. Bakın 1, 2, 3. 3 tane artırma, 3 tane de kesme işlemi yaptık. Buraya kadar bir model. Şimdi tekrar ediyoruz modeli. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. 5 ilmek düzden sonra ajurlu kısma geçiyorum. Burada kenar ilmeği ile beraber 5 ilmeğimiz vardı. Ortalarda 5 düz ilmek örüyoruz. Şimdi ajurlu kısmı yaparken önce bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi sola doğru kestim. Yine bunu 3 kez tekrarlamış oldum. 6 ilmeği ajurlu modelimizi uyguladık burada. Bakın 1, 2, 3.
Sıra sonunda yine kenar ilmeğimle beraber 5 ilmeğim var. Bunları düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğiyle beraber 5 ilmek düz örmüş oldum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şu şekilde ilmeklerimizi ters örerek devam ediyoruz. Bakın şu artırma, yani ajur yaptığım ilmeklerde arka yüzünde ters örülüyor. Evet, sıra sonuna kadar ters örerek tamamlayalım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi burada yine örmeden aldım. Daha sonra 4 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber burada 5 ilmeğim var. Şurada ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Bakın şöyle. Burada kesme yapacağım ilmek. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra bakın şu kesme yapacağım ilmek, arkadaki de ajurlu ilmeğimin ikisini bir aldım. Düz örerek sola doğru kestim. Daha sonra yine bir artırma yaptım. Sıradaki ilmeğim ve arkasındaki ilmeği düz örerek sola doğru kestim. Devamındaki ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Şimdi üçüncü sırada iki kez kesme ve artırma işlemi yaptık. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Bu 6 ilmeği bahsediyorum. Son ilmeğimiz de düz. Aradaki 4 ilmeği de önce artırma, daha sonra kesme, artırma, kesme işlemi yaptık. Bakın 6 ilmeğimizi bu şekilde tamamladık. 3. sıra ön yüzündeyiz. Birinci sırada 3 kez tekrarlamıştık. Üçüncü sırada 2 kez tekrarlıyoruz. Yani modeli kaydırmış olduk. Devamında 5 ilmek düz örüyorum. Şöyle 5 ilmek düzden sonra geldim yine bu 6 ilmek ajurlu kısma. Ajurlu modelimiz 6 ilmek. Birinci ilmeğim, bakın ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Birinci ilmeği düz ördüm burada. Daha sonra bir artırma yaptım. Kesme yaptığım ilmeğe geldim. Bakın birinci sırada da bu ilmekle kesme yapmıştık. Yine bu ve arkasındaki ilmeği de alarak kestim. Önce artırdım, daha sonra kesme işlemi. Önce artırdım, sıradaki iki ilmeğimi kestim sola doğru.
Bir ilmek daha düz ördüm. Burada 6 ilmekte bu işlemleri yaptık bakın. Daha sonra sıra sonunda kenar ilmeğim de dahil 4 ilmek, pardon 5 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 5 ilmek düz ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtim. Burada bütün ilmeklerimizi yine ters örerek devam ediyoruz. Arka yüzünde farklı bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. 4 sırayı tamamlayarak modelimizi bir kez kurduk. Bakın model böyle devam ediyor. İsterseniz bir kez daha kuralım. Şurada birinci sıradan başlayalım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Tekrar kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki 4 ilmeği düz ördüm. Burada 5 ilmeğim var. 5 ilmekten sonra geldim buradaki 5 ajurlu ilmeğimize. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki ilmeğimle arkasındaki ilmeği alarak sola doğru kestim. Önce bir artırma, daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi düz örerek keselim sola doğru. Şöyle bakın, kesme yaptığım ilmekler belli. Önce bir artırma, daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi düz örerek sola doğru keselim. 3 kez bunu tekrarlamış olduk bu 6 ilmekte. Birinci sıra ön yüzünde yaptığımız işlem bu. Devam ediyoruz. Arada 5 ilmek düz. Şöyle. Daha sonra bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi bir alarak düz ördüm, sola doğru kestim. Bir artırma, yine sola doğru iki ilmeği kestim. 3 kez bu işlemi tekrarlamış oldum. Sıra sonunda kenar ilmeği dahil 5 ilmek düz örelim. Evet. Sıra sonunda ve sıra başında kenar ilmeklerimiz dahil 5 ilmeğimiz var. Ortada da yine bakın 5 ilmek düzümüz var. İkinci sıra arka yüzüne geçtim. Burada yapacağımız işlem kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örerek devam edelim.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine 4 ilmek düz örüyorum sıra başında. Kenar ilmeğiyle beraber 5 ilmeğim var. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Bir sonraki kesme yaptığım ilmeğe gelince önce bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi aldım. Düz örerek sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Birinci sırada 3 defa kesme artırma yapmıştım. Üçüncü sırada 2 kez bunu yapıyoruz. Birinci ilmek ve altıncı ilmeği düz örüyoruz. Arada 5 ilmek düz. Bu 6 ilmeğe gelince ajurlu kısma birinci ilmeğimi düz ördüm. Ondan sonra bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Yine bir düz ilmek ördüm. Bu 6 ilmek ajurlu modelimizi bu şekilde yaptık 3. sırada. Sıra sonunda kenar ilmeği dahil 5 ilmek düz örelim. Evet. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi yine ters örüyorum. Dediğim gibi arka yüzünde farklı bir işlem yapmayacağız. Sadece ilmeklerimizi ters öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar ters örerek devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Son sırayı tamamladım. Modeli iki kez kurmuş olduk. Şöyle iki kez tekrarladık. Evet, model böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, çabuk ilerleyen ajurlu bir model. Bir parçada daha önce yaptım. Şöyle göstereyim. Aynı ipi kullandım. Aynı kalınlıkta şiş. Sadece bunda lastik kullanmadım. Şöyle.
Alt başlama ipini iki kat yaparak ilmeklerimi öyle çıkarttım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Özellikle şal yapımında gayet güzel duracaktır. Hangisi hoşunuza giderse öyle yapabilirsiniz. Şöyle haroşa lastik de kullanabilirsiniz. Birkaç sıra yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir ters bir düz lastik üzerine de başlayabilirsiniz. Yapacağınız örgüye göre değişir lastik şekli. Evet, şöyle göstereyim. Modelimiz oldukça güzel, kolay, zarif bir model. Şöyle dantel gibi bir görüntüsü var. Bu ipe de gayet güzel oldu. Şöyle hafif bir kırçıllı ip. Modelin arka yüzü de şöyle. Bu modelden şal yapabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz yapımında istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Ajurlu güzel bir model. Bu modeli yazlık ve mevsimlik örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Ona uygun ipler tercih edersiniz. Koton ipler, merserize ipler. Gayet güzel ve uygun bir model. Şöyle bırakayım. Evet. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.